Bu ne elması biliyor musun? Cennet elması. Hani Havva Adem'e yedirmiş sonra cennetten kovulmuşlar ya.
Yoksa seni de mi kovdular cennetten?
Hı, yok yok. Bizim durumlar daha belli değil. Şimdilik beklemedeyiz. Kıyamete kadar böyle.
Büyümek için daha çok yemeniz lazım.
Bir işe yaramak ister misin?
Emrindeyim.
Senden kurtulmanın bir yolu var mı?
Var. Vicdanınla barışmam. Bu kadar basit. Bence fazla büyütüyorsun gözünde. İnsan insanı öldürür. Bunda bir tuhaflık yok. Hem sadece bir tek sen öldürmedin beni. Herkes öldürdü. Karım, ortağım, beni kazıklayanlar. E bu normal. Cinayetlerin altın çağında yaşıyoruz. Dostluklar kurup aşklar yaşıyoruz. Sonra ihanetler ediyoruz. Sonra sessiz sedasız öldürüyoruz birbirimizi. Sessiz sedasız.
Ay. Aa, bunlar kurumuş. Anne, dut yaprakları nerede? Anne.
Bu kadar basit değil. O tetiği çeken benim, ben. Seni ben öldürdüm, ben. Ben öldürdüm. Annesinin kuzusu hala ders mi yapıyor? Ha? Hadi yemeğe bakalım.
Dokunma bana.
Ali'cim ne oldu? Ha? Neden böyle yapıyorsun? Neden? Şükran?
Suna aç kapıyı.
Geldim. Ay ne oluyor?
Suna Filiz içeri.
Ay ne oldu Filiz'e?
Bilmiyorum, delirdi galiba.
Yürü tamam yürü. Filiz, Filiz! Filiz! Kızım! Ne oldu kızım?
Babam öldürmüş. Babam öldürmüş, bana yapmadım dedi.
Tamam, tamam bir tanem sakin ol.
Anne.
Lütfen nefes al.
Yok. Yapmaz. O yapmaz.
Filiz bana bak, git bir kolonya getir, bir su getir. Lütfen sakin ol bir tanem.
Ben gitmeyeceğim buradan.
Ne gitmesi kızım?
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Biz senin yanındayız. Bana bak Filiz.
Gitmeyeceğim buradan.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız, yanındayız.
Gitmeyeceğim ben buradan.
Kızım ne olur yapma böyle, çok üzüyorsun beni.
Ne üzülüyorsun? Ne üzülüyorsun?
Kızım.
Sen mi üzülüyorsun?
Sakin ol, iç bakayım.
Ben burada ölüyorum anne.
Öyle deme kızım. Abi su iç. İç.
Ben bu... Babamı istiyorum ben. Anladın mı? Filiz! Babamı istiyorum ben. Bana, bana, bana.
Kendine gel. Sakin ol. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, geçecek bu günler. Geçecek. Geçecek, merak etme.
Tamam dur. Çok mu korktun sen?
Annem çok kötü.
Annem kötü değil Ali. Annem kötü değil. Olur mu hiç öyle şey? Bak bana. Ya bizim annemiz baldan tatlı. Sen derdin ya hep.
Artık değil.
Aa, hayır. Bak. Filiz ablam biraz kötü olmuştu. Annem de onu sakinleştirmek için öyle vurmak zorunda kaldı. Kötülüğünden değil yani, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi senin o güzel yüzünü yıkayalım şimdi, hadi gel.